Bölüm 4, Gökkuşağının Sonundaki Sır. Tiki, Sally ve Bob, Kırık Dalga Gölü'nden çıkıp Masal Diyarası'nın renkli dünyasına geri döndüler. Deniz Kraliçesi'nin öğretileri ve gülümsemenin gücü, onları daha önce hiç görmedikleri bir yerde bulunan büyülü bir kapıya yönlendirdi. Bu kapı, Masal Diyarası'nın gökkuşağı ormanına açılıyordu. Ormanın içinde, devasa renkli ağaçlar ve kuşların melodik şarkıları ile dolu bir dünya vardı. Ancak, gökyüzündeki büyük bir gizem, gökkuşağı ormanının içinde saklıydı. Üç arkadaş, gökkuşağının sonundaki sırrı çözmek için ormanda keşfe çıktılar. Renkli kuşlar, onları bir çiçek tarlasına yönlendirdi. Her adım attıklarında, çiçekler renk değiştiriyor ve gizemli bir desen oluşturuyordu. Desenin merkezinde durduklarında, ansızın gökyüzünde parıldayan bir kapı belirdi. Kapıyı açtıklarında, içeri adım attıklarında Masal Diyarası'nın neşe ve sevgi dolu kalbinde buldular kendilerini. Gülümsemeleri, artık sadece Tiki'nin yüzünde değil, tüm Masal Diyarası'nda yankı buluyordu. Gökkuşağı ormanında buldukları sırlar, dostluklarını daha da pekiştirdi ve Masal Diyarası'na birbirinden güzel renkler kattı. Tiki, Sally ve Bob, gülümsemeyi ve sevinci paylaşmanın en büyük sihir olduğunu öğrenmişlerdi. Maceraları, Masal Diyarası'nda sonsuz neşe ve mutluluğa doğru devam ediyordu.